Duman altı oldun.
Ay bu tarafa esiyor hem de. <laughs> Cız.
Hepide dikkat et.
Al oraya attım ya. Çok ayıp ya. Hayır bak bunu da attım. Al.
Sen örtü örtseydin dumandan etkilenmezdin.
Evet ya. Hızlı çıktım hızlı.
Bir de bu tarafa geliyor aksilik.
Onu annemin üstüne gel.
Duman üstümüze geldi.
Annem kaçtı o tarafa.
Aksilik annemin nereye giderse annem oraya gidiyor.
Evet.
Isınmamış.
Bana da geliyor bak.
Bugün işgüzarlık ettim. Şeyini koydum. Altının ızgarasını koydum.
O da ne yapıyor?
O da yuk- yukarıda kaldı herhalde. Dedim şey oluyor. Isı bazen ulaşmıyor gibi oluyor ya üstüne. Dedim ızgarasını koymuyor ondan mı acaba? O da şey alamıyor, ateşi alamıyor. Orası engin kaldı. Hani ısındıktan sonra da çıkaramıyorum. Bu arada hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bir tanelerim. Ne yapıyoruz biz? Güneşi gördük, yirmi iki derece hava. Acık güneş gördük mü? Mutluluk birazcık insana umut geliyor.
Kediler de bak.
Kediler de mutlu oluyor. Yani güneş olunca sanki her şey düzelecek gibi geliyor.
Bir,
Kanalımızı yeni görenler olursa, abone olurlarsa çok çok mutlu oluruz. Biz kimiz? Fatoş'un Yemekleri Kedileri kanalı. Adana'da, damda güneşi gördük mü dama çıkarız. Herkes. Zaten parkı bir göreydin, bütün millet parkta. Biraz da korktular ya.
Anne lahmacunu, annemin lahmacunu bu. Biz çocukken lahmacun yaptırmaya gitmediğimizde annem kendi kendine aynı lahmacun malzemesini hazırlayıp sadece fırına göndermiyordu. Kolayını bulmuştu, kendi yapıyordu. Biz, ben de onu devam ettiriyorum.
Börek yanarsa bakma, börek yanar, duman çıkar.
Doğru anne, ben lafa daldım mı yakarım genelde.
At diğerlerini de at. Isınmışken.
Güzel, burada neyi biliyor musunuz? iki yüz elli gramla davet verin. Burada altı kişilik lahmacun çıkacak. iki yüz elli gram kıymam var. Yarım kilodan fazla soğanımız var. Yarım demet maydanoz. Domates, domates sosu da koydum. Domatesimiz azdı.
Evet.
Yarım kilo da domates olursa çok iyi olur yani, yarım kilo. Karabiber, pul biber, yağımızı da koyduk. Biber salçasıyla karıştırdım. Merak edenler için alta yazarım açıklamasını. İyi olur. Şöyle bir sağıma bir soluma geçiriyor. Pepit devamlı kokluyor. <laughs> Artık ısındı maşallah. Şuraya birazcık göz kulak olacağız herhalde. Yakmak.
Külünü düşürdüm mü acaba?
Kül, külledim bugün. Nuran'a koy dedim ama ya hızlı mı koydu, ne yaptı?
İki defa şey yaptım ya, baktım ya.
Külü düşerse oraya yanar. Yan, yoksa yanmaz. Cırsık kuzularım, bak bu taraflar çok hızlı yanmaya başladı.
Biraz bakmak gerekir değil mi? Pepit bak yine geçti.
Ben sana oraya
Biraz versene.
al.
Yiyor gerçi orada. Atmışsın herhalde.
Al. Al. Hadi bak, pişsin vereceğim. Pişsin. Müthiş bir sıcak var. Dereceye önceden baktım. yirmi iki derece. Bak nar gibi olmaya başladı Nurhan.
Aa, güzel olmaya başladı. Biraz kontrol edeyim mi ben?
Hızlı döndürmek gerekiyor. Bunu da atsam mı acaba?
Bak duman da artık çıkmaz oldu değil mi?
Yandı ya artık, tutuştu ya, duman çıkmaz.
Başta biraz şey yaptı.
Ay yemişler, aferin. Şimdi pişsin, birini doğrayacağım size. Hadi kuzularım.
Pepit hiç durmuyor.
Pepi de mümkün mü durdurmak? Bak oraya koydum, yemedin. Tommy yiyor.
Tam iyi oluyor. Annem de güneşleniyor çünkü yazın eve giren güneş kışın hiç girmiyor.
Şu ortadakine bakar mısın?
Hemen bakayım, yağlandı ya, şey elimi değdirmeyeyim artık.
Ha, güzel. Gayet güzel.
Bak hızlandı artık. Lahmacunsuz kalmayın. Fırın mesela her yerde bilmiyorlar bu lahmacunu fırınlar. <clears throat> Bilmiyorum, Adana, Antep falan biliyor tabii ki de buralar. Bazı fırınlar bilmiyor. Hiç lahmacunsuz kalmayın. İçinizi hazırlayın.
Hemen bakabilir miyim şuna? Birine.
Kaldırak artık bunu. Ay Nurhan.
Hemen bak, koku geldi çünkü.
Aa, kedi. <laughs> Kediler olacak bu yanık yerini alayım.
Ben onu biraz şey yapayım, kapatayım. Hmm, bakayım.
Birazcık kontrol et. Şu an hızlı ya.
Evet. Annem başladı.
Çocuklar da başladı.
Artık artık yanmıyor, değil mi?
Bak içini yemişler. Şu an yanmıyorum.
Annemin şeyi de.
Odun attım Nurhan. Biraz sonra hızlanabilir.
Ama çok güzel şu anda.
Şşt, tamam oğlum. Bak orada gördün mü?
Attığımızın hiçbirini yememişler.
İçini yedi.
Ha, içini istiyorlar herhalde ya.
Aynen içini yediler. Lahmacuncular gibi. Onlar da eli yağlı yağlı yaparlar ya böyle. Şunu hemen başına geçim çoğaltmış.
Arkadakine bak hemen. Hemen.
Hadi.
Hemen bak. Orada hemen bak.
Hı.
Buna da bak.
Çok güzel o. Ben şöyle bir kalkayım.
Hızlı olmuyor aslında, senin kalkman yanlış oldu.
Şey odun attım ya, dedim hızlanır mı acaba?
Ben şey yapardım, kontrol ederdim.
Kendin pişir kendin. <laughs> Ablam oldu mu güzel oluyor ya.
Evet. O pişiriyor çok güzel.
Ben yapıyorum, o pişiriyor ya da o yapıp ben pişiriyorum. Seri seri oluyor. Böyle seri birazcık.
Ocakta olsa on ki on tanesini idare ederim. İki ocağı da tabii bu bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor. Güzel Nuran, yavaşken yapayım ben.
Bence de. Onu ben hissediyorum buradan.
Ne?
Olduğunu hissediyorum.
Değil mi?
Hı. Gölge gelmeye başladı.
Güzel.
Sürekli bakmak gerekiyor. Tommy de izleyicimiz.
<laughs> Akıllılar, içini yemişler, dışını yememişler. Bazen tek kuru da yiyorlar halbuki.
Bir çevirebilirsin.
He? Sevdim değil mi? Bak sen oradan hissediyorsun Nuran ha.
Evet.
Çünkü odun attım bak hızlandı gene.
Hemen bakıyorum.
Nar nar bak Nuran.
Çok güzel oldu. O yeter herhalde ya.
Bu mu?
Öbürü yeter yeter.
Bak şöyle de koyayım da. Güzel dursun. <laughs> Çıkın çıkın gelin. Bugün de lahmacun. Anne lahmacun anne. Annem ilk icat etmiş vallahi. Fırına da götür aynı içi yapacağım. Şimdi ben bu içi götürsem pişirtirsem kaç lira tutar? yüz lira en az. Lezzet aynı. Mis gibi odun ateşinin kokusu aynı. Hah Nuran bu da nar gibi oldu. Bak.
Evet. Oo, çok güzel. Vallahi çok güzel pişirdin.
Hızlanayım ben. Yapın hiç üşenmeyin.
Niye kalktın anne? Doydun mu? Annem beni duymuyor.
Doydun mu?
Hiç duymuyor yani. Uçaktan dolayı. Niye kalktın? Doydun mu diyorum. Ha?
Annem yine durmadı tabii ki, <laughs> yemeğe yedi, beni indirin de indirin. Onu indirdim geldim, nefes nefese kaldım. Anneme böyle yemeğe yedi mi ben ineceğim.
Hiç durmuyor.
Uykum geldi diyor.
Hiç durmuyor yani öyle şey yapmıyor.
Ya yaşlılık işte, tuvaleti geliyor, uykusu geliyor, ne diyelim şimdi. Heh, güzel kızarsın bu. Kıymamız hala yarısı duruyor. Sen tadına baktın değil mi?
Evet.
İçine kadar çok diyorsun değil mi? Az koydu, az koyuyorum.
Çok vallahi içinde fazla oluyor.
Nuran dedi ki içine biraz daha az koy, gerçekten çok dedi. Yani iki yüz elli gramla, bak hızlandı şu bölüm.
Soğanı bol oluyor ama o lezzet katıyor.
Soğan ne kadar bol olursa iyi. Bu arada ben soğan az diye nereye gittim? Koşa koşa pazara gittim geldim.
Onlar bence oldu.
Nuran diyor ki soğanı küçük almışsın.
Evet ya ben doğradım ya.
on iki buçuk, büyüğü de on beş. Büyük derken o da ufak da. Ben de dedim hadi bu on iki buçukluktan alayım. <laughs> beş lira kar ettim, iki tane, iki kilo aldım. Devir tasarruf devri. Oradan niye beş lira fazla vereyim? Aşağı gittim ya, ondan boş kaldı. Normalde Nuran da yapar ben gittiğimde filan da kamerayı bırakamıyor kedilerden.
Yoksa yapardım hatırlıyor musun?
Yapar yoksa Nuran boş kaldı mı? Ben indim mi filan. Gerçekten mis gibi lahmacun kokusu sardı yani. Hiçbir fark yok. Aynı işi yapıyorsun, aynı hamur.
Evet.
Sadece para vermiyorsun adamlara.
Hamur da güzel olmuş değil mi?
Çok güzel olmuş hamurlar. Bak o inmişken o hamurları da getirseydim.
Olurdu. Ben bir inerim o zaman.
Hamurumuz kalmış buzdolabında. Onu, onu çektirme yapayım.
Bir ara inebilirsem
<laughs> Çektirmeyi Meral bilir. Raziyeciğim de bilir eminim. Kalmış hamur böyle dolap. Tabii köylerde dolap yok. O mayalanıyor kendi kendine dura dura. Onu böyle elde hemen böyle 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 yapıp közün üstüne atıyorlar. Allah'ım. O kadar tatlı oluyor. Çocukken tabii ki hep çocukken gördük. Sen onu kontrol etsen Nuran oradan anlıyor işte.
anlıyorum hemen. Çünkü hep pişirme şeyi bendedir ya. Onu tam biliyorum.
Nuran çok güzel pişirir. Nuran dayanamaz. Nar gibi olacak her tarafı.
Her yeri pişiriyor.
Bir kenarı beyaz kaldı mı onu hiç kabul etmez.
Az koy az. Vallahi çok oluyor. O bile çok bak.
Bak bir tane de yuvarlak yapayım. İsteyen öyle de yapabilir.
O çok ama bak hala içi çok.
Değil mi?
Sen yemediğin için tam bilmiyorsun.
Bir de yuvarlak yapayım.
Yok ya böyle devam et ne olacak?
Belki bir tane yapan. Çünkü öyle de yapan oluyor ya, pizza gibi kapalı böyle. Nuran şu anda yarım koluyla duruyor. Üstünü çıkarttı o kadar.
Evet. Hala da giymedim vallahi.
Bir baktı bu acayip bir sıcak dedi. Bir baktık yirmi iki derece.
Ya hemen başım ağrıdı gibi oldu biliyor musun sıcaktan?
Hatta dedi ya yaz gelince nasıl
Ne yapacağız bilemedim.
ucu geldi. Akşam yağmur çileniyordu.
Demek ki o zaman çok az.
Çok az çilendi.
iki yüz elli gram kıyma.
Yani bu kadar bereketli olabilir.
Gerçekten ben altı diyeyim, siz on kişilik. Zaten normal bir insan iki taneyle doyar, bakma sen.
Evet, büyük çünkü.
iki, dört, altı. Annem de yedi, Berk de yedi, düşün. Daha kaç tane olur?
Şu anda güzel pişiriyor.
Mezeler yaptım buraya da. Bitti yine, yoksa
Hamurun güzel olduğunu anladım ama.
çok güzel.
Lastik gibi sanki, değil mi?
Çok güzel. Mantı olur yani o kadar. Kuzum ne geziniyor?
Çünkü bunda şey var, e, hamur çok yumuşak olmayacak. Çıkar diye. Anladın?
Hmm.
Biraz sert olması gerekiyor. Çok sert değil ama, değil mi?
Yok. Heh. <laughs> Deprem dolayısıyla Allah göstermesin de biraz zayıflamışım, oturabiliyorum. Önce bir ara hiç oturamadım, birinde yaptım. Hatırlıyor musun?
Şeyde mi? Ispanaklı börekte mi?
Birinde işte bu bayağı önce bir en son yaptığımız depremden sonra yaptığımız değil de önce yaptığımızda oturamadım. Hatta Nuran dedi sonunu getiremeyeceksin mi dedi.
Bugün çok sorun çıkarmadın değil mi?
Yok.
O arkadakine bir bak bakalım.
Nar nar.
Bu öndeki
Bu da nar.
mükemmel. Güzel pişiriyor.
Nuran park gözüküyor mu? Kablom var gerçi.
Nasıl?
Bütün insanlar parkta.
Görünür mü bakayım?
Vereyim mi?
Çocuklar kalmış herhalde parkta. Akşam yemeği telaşına girmişlerdir.
Herhalde.
Bunlar soğumasın. Üst üste koyma ya.
Üst üste mi koyuyor?
Tabii ki. Soğuk birbirini ısıtsın.
Dedim güzel gözüksün dedim.
Yumuşak yapsın.
Güzel gözüküyor ya.
E, güzel bu şekilde görünüyor zaten.
Ne kadar uçak geçti farkında mısın?
Nasıl?
Kaç kere uçak geçti diyor.
Evet. Doldu herhalde.
Aynen bitti o.
Arkadakine de bak o arada.
Benim yine bir fikrim vardı yemek konusunda.
Evet ya. Çok ilginçti.
Bir söyledim, Nuran çıldır.
Çok ilginç bir yemekti değil mi? Ona yemek demiyorsun.
Son anda, son anda karar vereydin bari dedi.
O salata bir de yani.
Hani ö- önceden hazırlığı olması gereken bir şey.
Benim fikrim
Sen sesin umarım geliyordur değil mi?
geliyor. Uzaktan bile alıyor. O gün de yakın olmuş, hoşlanmadım.
Şeyi eline al demiştim. Ondan sonra Nuran sinirlen.
Sadece benim sesim çıkmış orada.
Mikrofonu elinde alınca unutmuş. Çok çıktı diye canı sıktı.
Evet. Kontrol eder misin? Ha iyi. Yavaşladı mı? Uzaktan sesler geliyor.